Oğlum uçak indirmek kaldırmaktan bahsetmenin duygusal bir tarafı yok ki. Çok çocuksu bir yaklaşım zaten yani. Ya dedemin tarlasına uçak indireceğim kaldıracağım gibi bir savunmaysa zaten fazlasıyla trajikomik yani. Bırak komiği, trajikomik. Yani hem trajik hem komik. Abi bulunduğun böyle senin eskiden havaalanı dedenin tarlası da olsa bahçesi de olsa fark etmez. Uçak indirmek kaldırmak diye bir şey yok yani ki sen uçucu personelsin. Bütün bu sektörün düşündüğünde can bebeği, merkezi olan sonuçta göz bebeği olan adamların yaptığı işe uçak indirmek kaldırmaktan ibaret gibi lanse edersen mülakatçıya, mülakatçı şöyle bir baktıktan sonra bir not alırken şöyle bir kafayı kaldırır bakar. Uçak indirmek kaldırmak mı? Sen de aa evet öyle dersin. Tamam der, notunu alır. Hiçbir şey söylemez. Eğitimde olduğu için ben bir şeyler söylüyorum bak. Normalde gık yok.